Merhaba, ben Gül. elli dokuz yaşındayım. on iki seneden beri bu işi yapıyorum. E-ticaret yapmak isteyenler için beni izlesinler. Ben buradayım, yardımcı olacağım.
Evet arkadaşlar, bugün kanalımızda Gül Hanım var. Daha önce bir tane videosu vardı. E-ticarete girecek arkadaşlarımıza ya da normal internetten satacak olan arkadaşlarımıza yardımcı olmak için yine bugün Gül abla sorularımızı cevaplayacak. Hoş geldin Gül abla.
Hoş bulduk.
Öncelikle insanların aklındaki bazı problemi soracağım. Çoğu insan e-ticarete elbise olarak giriyor ama sıfır ürün olarak giriyor. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Çoğu satış yapamıyor.
Sıfır, sıfır ürünler çok gitmiyor. Bende de var sıfır ürün. Ama en çok ikinci el ürünler gittiği için ben ikinci ele daha çok yükleniyorum. İkinci ellerde çok kaliteli kıyafetler geldiği için ondan sonra pamuklu istiyorlar, bilmem kaşesi çok güzel olacak, bilmem kotlarda bilmem e, çok güzel olacak. E, çok marka falan çok şey yapmıyorlar ama ikinci eller çok kaliteli olduğu için e, birinci ellerde çok, bir de çok pahalı artı. Pahalı alıp da nereye pahalı satacaklar ben yapamıyorum yani. İkinci ellerde çok güzel satıyorum. Çok da güzel ürünler buluyorum. E, parası olmayanlar geliyor buraya bir de. Talebeler geliyor, parası olmayanlar geliyor buraya. Onlar buradan uygun uygun giyiyorlar ya da parasız <laughs> giyiyorlar. İki, ikisinden biri. Öyle sürekli ikinci el gidiyor. Ayakkabı, ikinci el ayakkabı, ikinci el çanta, ikinci el mantolar. Güzel mantolarım vardı benim, çok güzel mantolarım vardı. Mesela iki milyar bir mantoya verene kadar burada çok ucuz yüz liraya giyip gidiyor. Aynı manto. O yüzden ikinci el çok tercih ediliyor. Birinci ele kimse bakmıyor. O yüzden
Peki o zaman sana şunu sormak istiyorum. Şimdi ilk videomuzdan görüp de birkaç kişi senin yanına gelmiş.
geldi, toptan almaya geldi çünkü. Bir de kıyafet, şey, manto almaya geldi ama mantolarım o ara bitmişti çünkü. Onlar e, çektiğimiz zaman çok mantomuz vardı ya bizim. Ondan sonra o mantolar bitmişti, sipariş verdiler. Bu hafta onları bulmam gerekiyor. Bulacağım bu hafta siparişlerimizi. Yine gelecek o video seyredenler. Biri de geldi, toptan alanlar geldi. Senin video, biz video çekmiştik ya, videomuzdan toptan almaya gelmiştiler. O yüzden ikinci ele ben devam edeceğim. Yürüyebildiğim müddetçe.
Şimdi o zaman sana şunu soracağım. İnsanlar dolap uygulaması, gardırop uygulaması gibi yerlerden, hatta sahibinden de eklendi artık. Böyle yerlerden ikinci el ürün satışları yapıyorlar fazlasıyla. E şimdi bu insanlar sana telefon numarandan ulaşsa, sen şehir dışında dahil olsa WhatsApp'tan bu insanlara fotoğraf gönderip satış yapabilir misin? Yardımcı olur musun yani?
Olurum.
İnternetten sana ulaşsalar, deseler ki mesela Gül abla merhaba, benim bütçem kısıtlı, ben internetten e-ticaret yapacağım.
Olurum. Hı.
E, yapabilmem için de bana elbise lazım. Bana biraz fotoğraf atabilir misin? Ben de işlerinden seçeyim, senden alışveriş yapayım dese yeni gelen gençlerimize yardımcı olur musun?
Olurum.
Ne, nasıl yardımcı olursun? Ne konularda?
Yani çok pahalı vermeyeceğim zaten. Bili- biliyorsun onu. Ondan sonra çok pahalı olmayacak. Ondan sonra çekeceğim beğendikleri elbiseleri, kıyafetleri, ayakkabı her neyse işte. Manto hepsi giriyor içine. Hangisini beğenirlerse ben onlara kargolayacağım. Alacaklar.
Gördüğümüz üzere ortalama nasıl diyeyim ben sana binden fazla çeşit ürünün var.
Var.
E şimdi bunlara senin istedikleri şeyi de bulabiliyorsun. Mesela senden deseler ki bana üç bin parça, iki bin parça ürün lazım dese bunları da çok rahat bir şekilde bulabiliyorsun.
Yani.
O zaman seni buradan sözümüzü alıyoruz. Sana yazacak olan bütün genç arkadaşlarımıza bak.
Hı hı.
Öncelikle gençlere önem veriyorum.
Aynen.
Çünkü bu ticareti gençler daha istekli yapmaya çalışıyor.
Zaten ben gençlere sürekli söylüyorum. Bu işi yapın ama ciddi olarak yapın böyle, e, sürekli ilgilenin, mal araştırın. Ondan sonra işinizin başında durun, üstünde durun ki yani bir gün yapayım ama üç gün sonra yapmayayım falan. Of sıkıldım. Sıkıldım yok. Hiç peşini bırakmayacak.
O zaman biz şununla devam edelim. İnsanlar bu elbise işine, hadi dedik ki sıfır ürünlerde fazla para yok. Çünkü mağazalar bile buna indirim yapıyorlar. Uygun fiyata düşürüyorlar. Elimizde kalıyor. İkinci el ürünlere girecek arkadaşlara nasıl tavsiyeler verebilirsin?
İkinci el yapacak arkadaşlara güzel ürün seçmelerini, ucuz ürün seçmelerini, hem güzel olacak hem ucuz olacak. Ondan sonra ayak, bütün ürünler ama çantasından, mantosundan, ayakkabısından her çeşit koyması gerekiyor ki ikinci el yürüsün. Sadece üç tane gömlek, beş tane pantolon, bilmem iki tane ceketle olmuyor. Çok eşya koyacak. Bayağı bir eşya koyması gerekiyor. Az eşyayla başlayıp çoğaltacak.
O zaman sana şöyle bir şey. Bir tane genç seninle iletişime geçse, ortalama cebinde kaç parası olsa bu işe başlayabilir?
Önce dükkan mı pazar mı?
Yok. Normal evden satacak bunları.
<clears throat>
İnternet sitesinden satacak. Evine bir miktar ürün alacak. Kaç parası olması lazım cebinde bu işe başlayabilmesi için?
Benden ürün aldı, alırsa mı?
Evet. Senden ürün alacak, e-ticarete başlayacak.
Heh, tamam. Heh.
Cebinde kaç para olsa bu işe başlamalı?
Aynen. Şimdi buraya geldiği zaman mesela kaç parça alacak? Ee, evden başlayacağı için iki yüz lirayla gelmesi yeterli. iki yüz lira başlayacak, o gitgide çoğalacak ama. Çok az parça parça koyacak. Mesela on beş parça koyacak, on parça koyacak. İlkin öyle başlayacak ama sonra bakacak ki bu ilerliyor, daha çok alacak. beş yüz lirayla, bir lirayla öyle şeylerle ilerletmesi için ilk, ilkin çok azalması gerekiyor.
İlk başta iki yüz lirayla.
on beş parça, on parça, yirmi parça böyle bir parça alması gerekiyor.
on beş parça.
üç dört yüz liraya halleder onu da. Ama sonra sonra bakacak ki gidiyor gidiyor bu dolapta evde daha çok parayla gelecek, daha çok eşyayla dönecek.
E o zaman ilk başta ilk başta hangi ürünü satması lazım?
Ama sıkılmayacak.
Yani hangi ürünlerden bu işe başlaması?
Ee, ilk başta şöyle diyeyim. Kış olduğu için kazaklarla başlayacak. Çok güzel kazaklarla başlayacak. Ondan sonra e, botlarla başlayabilir. Güzel bir botlarla başlayabilir. Ondan sonra montlarla, bak böyle kaşe, kaşe kabanlarla, iki üç tane kaşe kaban, işte beş altı tane kazak, iki üç tane bot, iki pantolon. Böyle başlasa ama sonra zaten bakacak ki kendisi ilerliyor. Kendisi anlayacak sonra zaten.
O zaman sana şu soruyu sormak istiyorum. Elinde en ucuz ürünler kaçtan başlıyor? Kaç paradan?
Elimdeki en ucuz, ben dışarıda sep-, sepetim var benim. Sepet eşyasında sattığım ürünler on lira on beş liradan başlıyor benim. on liradan on beş liradan satıyorum sepettekiler. Dışarıda standlar da var yirmi yirmi beş liraya sattıklarım ki bu gençler geldiği zaman onlara uygun yapacağım tabii ki. Benden aldıkları zaman.
Şunu soracağım. Mesela bir genç geldi senden beş liraya on liraya bir ürün aldı. İnternette bunu kaça satabilir?
Benden aldığı ürünler internette ben bu, burada uygun veriyorum ya. Mesela benden on liraya aldığı şeyi yirmi beş liraya satabiliyor. otuz liraya satabiliyor. otuz beşe. Ben sepete güzelleri de attığım için onlar satabilir.
Peki senden alıp da internette satış yapan insanlar var mı?
Var var.
Çok mu?
Var bayağı birkaç kişi. Benden alanların çoğu ne yapıyor biliyor musun? Alıyor benden. Gidiyor eve güzel yıkıyor, ütülüyor onu. Bir kere kendisi giyiyor. Hevesini <laughs> alıyor. Ondan sonra tekrar yıkayıp ütülüyor, dolaba koyuyor. İnternette satıyor. Çok da güzel satılıyor. Ha benim bir tane de arkadaşım var. Buradan alıyor ürünleri. Ee, onları evde biraz elde elden geçiriyor. Bir şeyler yapıp değerlendiriyor. Mesela şu kot ceket var ya. Şu kot ceketi alıyor. Şimdi bu gördüğün dümdüz bir kot cekettir, tamam mı? Şimdi bu kot ceket düz. Şimdi bu gördüğümüz ceket kot ceket dümdüz bir ceket, tamam mı? Bunu arkadaşım alıyor götürüyor. Bunu geri getirip bana bir gösteriyor. Soruyorum ki nereden aldın? O kadar bir şekiller yapıyor ki buna. El becerisi. Bunu bambaşka bir kot ceket edip geri getiriyor.
Bu elindeki kot ceketi mesela almak isteseler kaça satarsın?
Bu elimdeki kot ceket e, top toptan ha toptan olarak
Toptan olarak. Toptan olarak aldığını düşünelim. Birisi geliyor elli altmış parça senden ürün alıyor.
ha toptan olarak bu kot ceketleri burada elli diyorum, on, on, on beş liraya veriyorum toptanında. Çok aldığı ürün. Ee, tek alanlara elli lira diyorum ama
Şimdi toparlamak gerekirse son olarak söylemek istediğim veya vermek istediğim bir tavsiye var mı?
Şimdi tavsiye var şöyle, gençler bu işe başlayacak ya hani. İlkin dolaptan başlayıp sonra sonra dükkana heveslenecekler zaten, onu biliyorum. Şöyle bir yerleri olsun. Çünkü bir, benim birkaç tane arkadaşıma yaptırdık. Dükkan yaptılar. İlkin depo diye başladılar. Tamam mı? İlkin depo diye depo tutuyorlar. Sonra pazarlara bir iki çıktı. Tezgah açtılar. Pazar tezgahına da güzel gitti, tamam mı? Diyorum ki e, ilkin evden dolaptan satmaya başladıktan sonra sonra çıkacaklar pazara, tezgah heves edecekler, açacaklar. Açsınlar da zaten. Daha sonra dükkan falan yaparlar. Ama bıkmasınlar, e, sıkılmasınlar. E, şey demesinler, aa satılmadı falan diyorlar ya böyle, işte istemiyorum, sıkıldım. Böyle dememeleri gerekiyor. Ben ilkin burayı açtığım zaman, of ya bu da iş mi dedim, bu da yapılır mı dedim. Ondan sonra yürü git dedim, ben yapmayacağım dedim. Sonra kapattım gittim. Geri geldim tekrar. Tekrar on iki seneden beri buradayım.
Ortalama kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Ondan sonra birkaç kere vazgeçtim, sonra geri geldim. Geldim kaldım burada, iyi oldu bir de. Demek istediğim, yaptıkları işten hemen sıkılıp vazgeçmesinler. Vazgeçmesinler çünkü e, para kazandıkça zaten heveslenecekler, vazgeçmeyecekler. Bu işe bir bulaşsınlar, ondan sonra vazgeçemezler. Çünkü e, başkasının yerine gidip de böyle hani diyorlar ki işte saatli mi çalışacağız, bilmem ne olacak. Bu kendi işin. İstediğin zaman işi kapat git, istediğin zaman aç, istediğin zaman gel. Öyle bir iş ama güzel bir iş. E-ticaret yapmak isteyen arkadaşlar, e, onlara yardımcı olurum ben, gelsinler. Ondan sonra ben burada kazandığım paraların çoğunu da sokak hayvanlarına, kedilere, işte sokaktaki hayvanlara sürekli harcadığım için hem sokak hayvanlarını bakıyorum, hem evi bakıyorum. İşte mal alıyorum, satıyorum. Ki ben çok iyi gidiyorum. Siz de yapın, hiç vazgeçmeyin. Kesinlikle e, sıkılmak, sıkılmayacaksınız işinizden. İşinizi çok sevmeniz gerekiyor. Benim diyeceğim bu kadar. Ben size yardımcı olurum gelirseniz. Mal da veririm, aldığım yerleri de şey yaparım size. Hiç her şeyde yardımcı olurum. Gelebilirsiniz.